Ali Usta.
Cumartesi günü akşam yangın olduğunu söylediler. Dumandan da zaten biz gördük. Bizim patronumuz olan Abit Danışman Beyefendi bizi aradı. Güzel bir düşüncesiyle yola çıktık. Tüm ekip arkadaşlarımızla, mikserci ve ben de pompacı olarak olay yerine gittik. Yangın bölgesine Meyram'la başladı önce. Meyram rampasında. Orada işte kurabildiğimiz yerlere kurduk makinamızı. Bütün gücümüzle sularımızı taşıdık. Ben de bir taraftan su püskürtmesi yaptım. Bu arada bizim sularımız yetmediği zaman işte gerek karayolları olsun, gerek BUSKİ olsun, gerek arazözlerden olsun su takviyesi yaparak tüm gücümüzle gece gündüz çalıştık. 4 gün boyunca. Başımıza genel müdürümüz geldi, şeflerimiz geldi, bölge müdürümüz geldi Emin Bey, Mehmet Ali Bey geldi. Beraberce bayağı güzel bir ekip çalışması yaptık. Allah razı olsun, köylülerimiz de sürekli su takviyesi yaptılar. Allah'a şükür de söndürdük. Söndürme çalışmalarında biz 4 gün boyunca sahadaydık. Son işte dün akşam gece saatlerinde söndüğünü, kontrol altına alındığını söylediler. Artık yani bizim de ormanlık alana giremediğimiz yerler oldu. Zaten giremiyorduk. Makinamızı kurması, toplaması biraz zor olduğu için. Bu şekilde dün gece itibariyle biz çekildik sahadan.
Bir duygu efendim o.
Kötü bir duygu. Ne bileyim hayvanların bağırışı, o ormanların yanışı. Ya Allah korusun, çok kötü bir durum.
Daha önce
Duman bir taraftan, sıcaklık bir taraftan. Yani çok zor şartlar altında çalışıldı.
Rabbim ormancılarımızın yardımcısı olsun, emniyet güçlerimizin yardımcısı olsun.
Daha önceden de katıldınız mı böyle bir yangın söndürme?
Evet, Günlüce Köyü'nde, Emet Günlüce Köyü'nde de böyle bir orman yangını yaşandı. Orada da muhtarımız Adem İnan'ın ekibiyle beraber, hep beraber orada da bir çalışma faaliyeti sürdürdük.
Yangın çalışmalarına yardımcı olmak için elimizden geleni yaptık. Bizim için gurur verici bir durum. Yani elimizden bir şeyler geldiyse yapabilecek ne mutlu bize. Sadece biz değil, 5-6 arkadaştık. Bursa'da arkadaşlarımız da var. Onlar da Bursa'daki yangınlara karıştılar. Teknik Beton'un Bursa ekibi de Bursa'da çalıştı. Biz burada çalıştık. Daha bugüne kadar hep yardım ettik. Kendi işimizi biz bıraktık. Yangına koştuk. Yani işimiz ikinci planda bizim beton işi. Ama Harmancık için bir şeylere faydalı olabilsek ne mutlu bize. Ali abi sağ olsun pompayla bastı Ali abi. Biz de bastık. Başka bir şey yok.